Düşümde gördüm seni. Oturmuştun duvar dibine, düşünüyordun. Sararıp solmuştu benzin. Ağlamaklı mı neydi gözlerin? Puslu bir vakit düşmüştü ufkuma. Pek fark edemedim. Düşümde gördüm seni. Oturmuştun duvar dibine, elinde sazın, bizim türkümüzü söylüyordun. Urun urun yükseliyordu bozgunlar. Onurlu ölümler yaşayan ak alınlı çocuklara, dağlara, dağlara diyordun. Düşümde gördüm seni. Uzanmıştın ranzana, gün aşırı şiirler okuyordun. Kavlimize tutkun Gökçen soylu, sevdalardan yana, aldırma, boş ver demiyorum sana. Bilirim ki sen sevdayı, hoşnut kavgalarla yan yana, parmaklık parmaklık işlersin. Gün ola, harman ola diyen yüreklere. Düşümde gördüm seni. Yalçın kayalıklara yaslanmıştın. Ötüken mi, Tanrı dağları mı bilmem. Kurt başlı tuğun elinde, Börteçine önünde, Oğuz'un boyuna selam diyordu bakışın. Düşümde gördüm seni. Çin Seddi'ne Kürşatlı çehren. Ama kollarında kelepçe, ayağında pranga vardı. Kan mı damlıyordu ne yüreğinden? Puslu bir vakit düşmüştü ufkuma. Pek fark edemedim. Düşümde gördüm seni. Sevdası gurbet olmuş bir kara kışta yolcu ediliyordun arkadaşlarının omzunda. Yamtarların, sancarların, afşınların uçmağına marşlar söylüyorduk ardından. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kar olsun. Biz bu yoldan dönersek namus bize ar olsun. Düşümde gördüm seni. İran bağlarında Ab-ı Kevser içiyordun. Kıvılcımlar çıkıyordu gözlerinden. Ak alınlı çocuklara, yılgınlığa inat, dağlara, dağlara diyordun. Yılgınlığa inat.